Haber Merkezi'nce hazırlanan ana haber bültenimizde karşınızdayız. Sivas Valiliği, Oran Kalkınma Ajansı, Sivas Belediyesi, Cumhuriyet Üniversitesi, Sivas Ticaret ve Sanayi Odası ile İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü'nün koordinesinde Marka Kent Sivas projesinin ilk yönetim ilk yürütme kurulu toplantısı bugün yapıldı. Toplantıda Sivas'ın gelişimine yönelik yapılan planlamalar anlatıldı.
Marka Kent Sivas projesinin ilk yürütme kurulu toplantısı bugün yapıldı.
Bakarsak büyük şehir, nüfusa oranını yaptığımızda kişi başı yine iyi bir noktada oldu.
Açılış konuşmasını yapan İl Kültür ve Turizm Müdürü Kadir Pürlü, şu ana kadar yapılan çalışmalar hakkında bilgi verdi.
Birinci toplantısına hoş geldiniz diyor, saygılarımı sunuyorum. Efendim, Sivas'ta bildiğiniz gibi son on yıldır birçok alanda ciddi çalışmalar var. Sivas kültürünün derlenip toplanması, belgelenmesi, gelecek kuşaklara aktarılması, envanterinin hazırlanması, tarihi eserlerin restorasyonu, parklarımızın iyileştirilmesi, tarihi eserlere giden yolların güzelleştirilmesi, şehrin tabelanması vesaire birçok alanda çok e, sayıda çok kıymetli hizmetler gerçekleşti. Bu şehre e, turistlerin gelmesini sağlamak amacıyla e, bir takım önemli çalışmaların da yapılması gerekiyordu. Şu anda bin iki yüz yirmi bir il merkezinde yatak kapasitemiz var. İlçelerle birlikte dört bin altı yüz seksen yatak kapasitemiz var.
Daha sonra söz alan Vali Yardımcısı Veysel Çiftçi ise şunları söyledi.
Bugünkü toplantımız bir panel olarak tarif edebiliriz. Yaklaşık üç hafta bir ay öncesinde Sayın Valimiz, Belediye Başkanımız, Ticaret Odası Başkanımız ve Orta Anadolu Kalkınma Ajansı Genel Sekreterimizin basınla paylaştığı çalışmalarımızın somut olaraktan e, icraatlardan bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. Yürütme Kurulu burada turizmin
Son olarak proje danışmanlığını yapan yardımcı doçent doktor Metin Çelik, projeyi, diğer illerdeki çalışmaları ve Sivas'la ilgili planlamaları anlattı.
Çok fazla şey bildiğimizden değil ama bir yere gittiğimizde turist bakış açısıyla nasıl şekillenir diye yola çıktıktan sonra e, baktık gerçekten böyle bir bakış açısı gerçekleşmemiş bugüne kadar çok fazla. Hayat yok dedi e, birisi. Dedim e, dün akşam ne yaptınız? İşte evde oturdum e, tarzında bir şey oldu. Peki biz dün akşam ne yaptık işte? Dün akşam gittik. Çok güzel bir akşam geçirdik. Önce Yeşil Konak'ta fasıl heyetimiz vardı havuz başında. Güzel bir yemeğimizi yedik, fasılımızı dinledik. Ondan sonra biraz daha dolaşalım. Sağ olsun belediye gerçekten Türkiye'ye ve dünyaya özel örneklerden bir tanesi gerçekleşmiş. E, Aksu ve e, o parkın devamında çok güzel e, ışık gösterileri, su gösterileri gördük. Bu gözle bakmak lazım. Kaç tane, kaç kere kahvaltı yapar? İki tane kahvaltı yapacak yerimiz yok mu Sivas'ta? Var. İşte biraz sonra info gezi programı çıkarmıştık üç günlük. O kadar çok yer geride kaldı ki koymaya çalışıyoruz, zamanı sıkıştırmaya çalışıyoruz. Turistlerin e, Başaran Ulusoy Beyleri davet ettik.
Biraz sonra konuda bilgi vereceğim. E, o kadar çok şey yaptık ki yani e, şey dışarıda kaldı ki. Onun için iki tane kahvaltı yeri. İki, hadi ayrı ayrı yerde konakladığını düşünün. İki tane güzel otelimiz yok mu? Kaç tane güzel otellerimiz var gerçekten. Müze otellerimiz var burada. Ondan sonra ne yapabilirler? Güzel vakit geçirmek için. İşte e, Mevlevi tekkesine gittikleri zaman, Susamışlar e, konağına, tekkesine gittikleri zaman orada gösteriler alacaklar. İşte yapılabilecek çok şey var. Biz bunları şu anda bir şekilde birleştirmiş olacağız inşallah e, bu süreç, süreç içerisinde. Kaçırdığınızın farkında değilsiniz. İşte Sivas nokta com nokta tr'ye girdiğinizde ne kaçırdığınızı görürsünüz.
Sevgili seyirciler, İstanbul Ermeni Cemaati